Maybe you should take it slow.
Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlere Brawl Stars'ta nasıl karakter çıkartılacağını göstereceğim. Öncelikle gençler ayarlardan konumumuzu e, bu konumu yapıyoruz. İsmini okuyamıyorum. E, dili de gençler şurada e, sağ üstten üçüncü dil. Şöyle hemen şunu yapalım. Oyun yenileniyor. Elimizde e, en az on tane e, normal kutu olması gerekiyor. Şöyle yavaştan açmaya başlayalım. Hala bir şey çıkmadı. on iki elmas. Bayağı iyi. Bakalım çıkacak mı? Son kutu. Bundan da çıkmadı. Böyle bir B'ye geliştirelim. Sonra bir maç atalım. Bir tane daha kutu gelsin. Şöyle hemen bir tek hesaplaşma. Bir alalım. Şuradan bir sal ya. Gel buraya gel. Tek yiyecek zaten. Ya bir ile o kadar iyi oynayamıyorum. Zaten daha yeni çıktı. Şuna bir kere vurayım. Şöyle bir kere daha vurabilir miyim? Çok iyi. Çok iyi. Sıkıştırdık onu oraya. Ya aslında alsa bizi öldürebilir. Sen Hop, bir kere daha vurdum. Çok iyi. Yalnız o saldırabilir. Hop, onu da öldürdüm. İkisi de mi öldü? Çok iyi. Benim işime gelir. Şöyle bir gidelim. Şuna bir tek at. Şu Frank'i otomatik bastım ki direkt ya. Çok kötü oynadım, çok kötü. Neyse, dördüncü olduk. Güzel, hemen bir kutu daha açalım. Bakalım kutudan çıkacak mı? Bundan da çıkmadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.